Merhabalar, Kudretli Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlarım. Bugün çökeleğin en lezzetli halini sizler için hazırladım. Daha önceden de keşke bilseydim diyebileceğiniz bir tarif. Mutlaka sizler de bu şekilde çökeleği tüketirsiniz. Hem şifa kaynağı hem de çok çok lezzetli bir tarif. Hemen yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle bir miktar ev çökeleğim var. Beni takip edenler biliyor. Ben çökeleğimi kendim yapıyorum evde. Bununla ilgili bir videom da var. Tereyağı ve çökelek evde nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlattım. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bundan sonra tereyağını ve çökeleğinizi kendiniz yapabilirsiniz. Şöyle bir miktar çökeleğim var. Boncuk boncuk. Sizler de görüyorsunuz ne kadar güzel ve taze. Boncuk boncuk çökeleğimizin içerisine iki üç yemek kaşığı kadar veya tatlı kaşığı kadar dilediğiniz kadar çörek otu ekledikten sonra bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini karıştıracağım. Kavanozun içerisine bir kaşık yardımıyla şöyle kaşığın ucuyla bastırarak sıkıştıra sıkıştıra bir miktar yerleştireceğim. Daha sonra üzerine iki üç adet Charleston biberim var. Onların çekirdeklerini temizledim. iki üç parçaya kestim böyle. Biraz sıkıştıralım. Hava almazsa daha uzun süre kalabiliyor. Bir kat çökelek, daha sonra üzerine biraz biber ve üzerine tekrar bir kat çökelek olmak üzere. Daha sonra üzerine hakiki zeytinyağı, yani doğal olanından kullandım arkadaşlar. Sizler de öyle yapın mutlaka. Biliyorsunuz çörek otu ve zeytinyağı gerçekten şifa kaynağı. Hele ki çökelekle de birleşince apayrı bir lezzet oluyor. Kahvaltı öğünlerinizden eksik etmeyin derim arkadaşlar. Birkaç gün bekledikten sonra daha daha lezzetli oluyor. Mutlaka sizler de bu şekilde çökeleği tüketin. Tekrar bir kat çökelek, birkaç tane biber, üzerine zeytinyağı ekliyorum. Bu şekilde kat kat devam edeceğim kavanoz dolana kadar ve bu arada sıkı sıkı kaşıkla sıkıştırıyorum. Mümkün oldukça sıkıştıralım arkadaşlar. Üzerine zeytinyağını gezdiriyorum. Zeytinyağını eklerken çok abartmayalım. Bu miktar yeterli.
Çökeleğimi evde hazırlarken de peynir altı suyunu dökmedim. Bundan sonraki videomda da takip ederseniz arkadaşlar nasıl güzel bir tarif hazırladım. İnanın çok şaşıracaksınız. Oldukça e, faydalı bir tarif bu. E, suyunu asla dökmeyin arkadaşlar. E, daha sonraki videodan izlerseniz sizler de aynı şekilde değerlendirebilirsiniz. Asla dökmeyin. Üzerine tekrar bir miktar yağ gezdiriyorum ve kapağını kapatıyorum artık. Geri kalanını da küçük bir kavanoza koyacağım. Bu şekilde bir büyük bir küçük olmak üzere iki kavanozum oldu. Videomu buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, videomu izledikten sonra yorumlar kısmına e, bir emoji olabilir, çiçek olabilir, yorum yazabilirsiniz. Görüşlerinizi ve önerilerinizi yazabilirsiniz. Oradan da benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Geri kalanı küçük bir kavanozda kaşıkla sıkıştıra sıkıştıra doldurdum arkadaşlar. Onun da en üst tabakasına yağ döküyorum. Bu şekilde sizler de tüketin. Dilerseniz birkaç gün bekletin. E, dilerseniz de ertesi gün tüketin. Çok çok lezzetli oluyor. Birkaç gün beklerse aroması daha güzel birbirine geçiyor. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.